Sosyal tesis yaptık. Nerede? Şeşan Mahallesi'nde. Çaykur Belediyesi'nin binasının arkasında. Şimdi işte onu bitti, ağırlığı buraya verdik.
Bir an evvel kaldırın. Kentsel dönüşüm çalışması içerisinde Hacı Fettah Mezarı'nın etrafında yıkım çalışmalarımız devam ediyor. Bu kapsamda bu bölgede başlatmış olduğumuz Mesnevi konutlarından sonra 250 konutluk Reyhan Park konutları vardı. Bunun temelini de yaklaşık birkaç ay öncesinde atmıştık. Akabinde inşallah 600 konutluk bir projemiz de burada yine devam edecek. Hemen arkamızda bulunan binalarda yıkım çalışmalarımız devam ediyor. Yaklaşık 350 civarında binayı bu şekilde boşaltmış olacağız ve Çaybaşı Mahallesi'nde kentsel dönüşüm inşallah etap etap devam edecek. Bununla birlikte tabii buradaki kentsel dönüşümün biraz daha hız kazanması, bu bölgenin kaderini biraz daha hızlı değiştirebilmek için hemen arkamızda görmüş olduğumuz kapalı yarı olimpik yüzme havuzunun temelinde birkaç ay öncesinde atmıştık. Yaklaşık 220 günlük süresinde inşallah Aralık ayı içerisinde, Ocak ayı içerisinde dolduktan sonra Meram'ın ilk havuzunu, yarı olimpik havuzunu inşallah Aralık, Ocak gibi bitirdikten sonra da açılışını yapmış olacağız. Bu bölgenin kaderini bu şekilde kentsel dönüşüm çalışmalarıyla, yapılan yatırımlarla değiştirmekle birlikte Meram'ın diğer mahallelerinde de inşallah yarı olimpik kapalı yüzme havuzları yapılmaya devam edecek. Buradaki kapalı yüzme havuzumuzu temel atma sırasında da söylemiştik. Çevreci bir bina olacak, çevreci bir havuz olacak inşallah. Elektriğini kendisi güneş enerjisi panelleriyle birlikte üretecek. Tabii burada sadece yarı olimpik yüzme havuzu derken sadece havuz yok. Fitness'ı, hamamı, saunası ve diğer spası ve diğer donatılarıyla birlikte bu bölgeye farklı bir hareketlilik kazandıracak bir çalışma inşallah bitmiş olacak. Sadece buradaki yapılan kapalı yüzme havuzunun yaklaşık 4 milyon liraya mal olduğunu da tabii belirtmek lazım. Üçüncü kapalı yüzme havuzumuzu yine aynı şekilde yarı olimpik olmak üzere inşallah Gödene Mahallesi'nde çalışmasını bitirdik. Projelendirmesi tamamlanmak üzere, ihalesi bittikten sonra da inşallah onun da temel atmasını hep beraber yapacağız. Dördüncüsünü de inşallah yeni belediye binamızın hemen önünde bulunan yerde kongre merkeziyle birlikte Hacı İsa Efendi Mahallesi'nde Yenice kentsel dönüşümün kapsamında Konevi konutları önünde güzel bir çalışmayla, güzel bir projeyle inşallah dördüncü kapalı yüzme havuzunu da o bölgemizde yapmış olacağız. Dolayısıyla yaklaşık 2 yıllık bir sürenin içerisinde Meram'a 4 tane kapalı yüzme havuzu ve bunlar yarı olimpik olmak üzere kazandırılmış olacak inşallah. Bu sadece havuz çalışmaları kapsamında yaptığımız hizmetler, diğer kentsel dönüşüm çalışmaları, yol açımları, okul yapımları, eğitime katkılar, sağlık tesisleriyle ilgili çalışmalar, kentsel dönüşüm çalışmalarının dışında restore edilen çalışmalar, restorasyon çalışması yapılan çalışmalarımız da hız kesmeden inşallah devam edecek.